Herkese merhabalar, sevgiler. Doktor Sevde Ulusoy ben, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olaraktan buradayım. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Bu sıralar yeni doğan bebeklerle ilgili bilgilendirme daha çok yaptım. <laughs> Devam edeceğim da. Yeni doğan bir bebeğiniz var diyelim. Özellikle yeni doğan bebeği olan anneler, ebeveynler beni pür dikkat dinlesinler. Eğer Instagram'dan ya da YouTube'dan da araştırıyorsanız bu videomu izlemenizi tavsiye ederim. Göbekle ilgili, bebeğinizin göbeğiyle ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum. Biliyorsunuz bebekler göbek kordonu ile beraber doğuyorlar ve doğduktan sonra da göbek kordonları kesiliyor ve temiz steril bir klemp bağlanıyor. O klemp bağlı olan göbek kordonu da 1-2 hafta içerisinde kendiliğinden düşüyor. Düştükten sonra da normalde hiçbir doku, hiçbir orada göbeğinin içerisinde yabancı bir şey görmemeliyiz. Ama bazı bebeklerde böyle olmuyor. Göbek düştükten 1-2 hafta sonra ya da hemen sonra böyle kırmızı, pembemsi, sarımsı akıntı yapan bir doku, yumuşak doku tarzında bir doku görülebiliyor. Aileler de endişeleniyor tabii ki. Bu dokunun adı göbek granülomu. İçinde ağsı hücreler ve damar ağları var. Damarlarda oluşuyor. Sinir olmadığı için çok da ağrı yapmaz. Akıntı yapar ve tabii ki orada rahatsız edici bir ekstra pembemsi mavi bir dokudur. Onun oradan eğer çok büyükse cerrahi olaraktan çıkartılması gerekebilir. Ama küçük olanlarda biz gümüş nitrat dediğimiz kimyasal bir kalemle koterizasyon, yakma işlemi yapıyoruz. Bu yakma işlemi yanlış anlaşılmasın, kimyasal bir yakma işlemi. Yani bir alev koymuyoruz oraya. Kimyasal bir kalemle o dokuyu öldürüyoruz ve kuruyup kendi kendine dışarı atmasını sağlıyoruz. Bununla ilgili yaptığımız işlem sürecini bir video üzerinden size de anlatmak istiyorum. Siz de görün, tanıyın, nasıl bir işlem olduğunu bilin. Çok da korkmayın demek için bu videoyu da sizlere çektim. Şimdi kısa bir video halinde işlem nasıl bir süreçte yapılıyor size göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi göbeği gümüş nitratlı kalemle burada koterize ediyoruz. İlk önce o bölgeyi batikon ya da alkolle temizleme yapıyoruz. Ardından böyle çubuk tarzında ya da bazen daha kalın olan gümüş nitratlı kimyasal bir maddedir bu aslında. Çubuklar ya da kalemler mevcut. Buradaki dokuya bu gümüş nitratı iyi bir şekilde yedirmemiz lazım ki içerisindeki dokuyu koterize edelim ve öldürelim, etkisiz hale getirelim. Aslında normalde aileler baktığında böyle ya da biz baktığımızda pembemsi mukoza tarzında bir görüntüsü vardır. Biz bunu uyguladıktan sonra bu mukoza tarzı görüntü böyle beyazlaşmaya başlıyor. Daha sonra da kuruma gerçekleşiyor. Uygulama sonrası o bölgeyi gazlı temiz steril bir gazlı bezle kapatıyoruz ve biraz bir gün beklemelerini istiyoruz. O kuruyan doku oradan kendi kendine kendini atıyor açıkçası.
Ve böylelikle göbekte normal görünümüne kavuşmuş oluyor. Ne bir akıntı oluşuyor ne de ekstra bir doku görüyorsunuz. Bazı bebeklerde gözlemlenen bir durumdur bu. Göbek granülomu diyoruz ve gümüş nitratlı kalemlerle biz bunu kimyasal olarak koterize ediyoruz. Etkisiz hale getiriyoruz. Aileler de rahat ediyor, bebek de rahat ediyor. Böylelikle sonuçlandırma sağlıyoruz. Çok geçmiş olsun. Evet, gördüğümüz gibi poliklinik ortamında gerçekleştirilen basit bir işlem. Eğer sizin bebeğinizin göbeğinde de böyle bir problem varsa ve yaşanıyorsa lütfen çocuk doktorunuza müracaat edin derim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.